Sevgili izleyenler, Aklımı Seveyim'in ikinci bölümüne de hoş geldiniz. Uzman klinik psikolog Sedef Aksoy ile birlikte konuşuyoruz. Ne konuşuyoruz? Ergenlik dönemini konuşuyoruz. Ergenlik döneminde başlayan değişimler ve değişimlerin getirdiği aile içindeki çatışmalardan bahsediyoruz. Ve gelişimlere değiniyoruz tabii ki. En son bölümde de Sedef Hanım'dan öneriler isteyeceğiz. Biz en son reklama pas atmadan önce ailelerin korumacı olarak yaklaştığından bahsettik ki bu çok doğal bir şey.
Hı hı. Hı
Hem içgüdüsel hem de ihtiyaç zaten. Ama sağlıklı olabilmesi için bir ergenin, sağlıklı bir birey haline dönüşebilmesi için nerede durması gerek?
hı.
Sınır nedir? Sağlıklı olan nedir? Biraz da onları anlatırsanız.
Hı hı. Tabii, yani ergenlik aslında ne dedik? Bir bağımsızlık kazanma süreci.
Evet.
Ve bu bağımsızlık en son ne zaman kazanılıyor? İşte en yirmi dört mü orada kaldık. Tabii bu kişiden de kişiye değişiyor. Ama çok uzun zamanlar içerisinde artık biz artık ergenin yetişkinliğe geçtiğinde bağımsızlığını kazanmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Fakat bu bağımsızlık dediğimiz şey sağlıklı bir bağımsızlık aslında. Çünkü ergenliğe geçtiğinde çocuk artık bir kimlik arayışına giriyor. Yani ben kimim? Ben neleri yapabilirim? Neler konusunda güçlüyüm, neler konusunda zayıfım? Kafasında bin tane soruyla bu aşamaya giriyor. Ve burada aslında oluşturmak istediği şey kendine ait bir kimlik.
Evet.
Ve bu kimliği oluştururken de aileden aslında biraz kopması da gerekiyor. Yani o bağımsızlığı edinmeden çocuğun bir kimlik oluşturması da imkansız. O yüzden görüyoruz ki aslında çok fazla koruyucu olan ailelerde, her ne kadar bu iş iyi niyetle de yapılsa, çocuklar kendi kimliklerini oluşturmakta çok zorlanabiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla belli bir yaşa geldiklerinde, dış dünyada bir iş sahibi olacaklarında hep bir şeyler eksik kalıyor ve belki çok fazla aileye bağlanma nedeniyle ileriki hayatlarında da eşlerine bağlanma ya da o bağlanma isteği yüzünden çatışmalar yaşayabiliyorlar.
Bağımlı kişilik oluyorlar yani.
E bir, evet, aynen öyle oluyorlar. O yüzden e, yani hani o bağımlılığı sağlıklı bir şekilde çocuğa e, yaşatmak çok önemli. Bir o kadar da zor tabii. Bunlar hani demesi, konuşması belki kolay, aileler için zor olabilir.
Değil mi? <laughs> Direkt o yorum geliyor zaten. Bir şey söylediğiniz zaman anne olunca anlarsın diye. <laughs>
Denediniz mi ki? Evet. Doğru ama e, bizim en azından önerebileceğimiz şey şu ki çocuk artık ergenliğe geçtikten sonra onun o bağımsızlığı yavaş yavaş kontrollü bir şekilde yaşamasına izin vermek lazım, ilişkileri zedelemeden.
Evet.
Çünkü aileler bazen hani şunu diyorlar. Ama biz işte onunla küçükken şunları şunları yapardık. Şimdi hiçbir şey yapmak istemiyor bizimle.
Ama küçükken.
Küçükken, o zaman o küçüktü, siz büyüktünüz. Şimdi artık biraz iki yetişkinliğe doğru gidiyorsunuz. Ve bırakın hani o bazı deneyimlerde bulunsun, bunları yaşasın, bunların sonucuna kendi katlansın. Tabii ki ailenin sevecen ve kollayıcı kanatları altında. Ama çocuğun buna kendi kimliğini oluşturmak için çok ihtiyacı var. Hani o kimlik bunalımı dediğimiz şeyi de bir yerde çocuk hafif bir şekilde yaşayıp onun sonucunda bir, bir yere varmalı.
Hı hı.
Şimdi bunu istiyoruz zaten.
Hı
Ama işte bazen zorlanmalar olabiliyor. Denilebiliyor ki her şey ne varsa ne yoksa arkadaşları. İşte orada birazcık hoşgörülü olmak. Evet, aileden artık bu çocuk duygusal yatırımını çekiyor, arkadaşlarına veriyor. Ama bu bir dönem özelliği. Bu ergenliğin bir özelliği. Bunu kabul edip birazcık daha belki hoşgörülü yaklaşmak lazım.
Evet, ona göre davranmak lazım. Bir de eşcinsel e, deneyimlerden e, bahsedecektik biraz.
Ha, o yarım kaldı. Hı hı.
Şöyle ki ergenlik deyince aslında fiziksel değişimler de ön plana gelir.
Tabii.
İşte belli cinsel bölgelerde kıllanma, koltuk altında.
Hı hı.
Hani bu ergenler için travmatik bir durum. Kız çocuklarında göğüslerin büyümesi, işte erkek çocuklarında penisin büyümesi gibi çok travmatik bir şeyler oluyor ve kontrol dışında bir şey ve onlarla barışık olması lazım.
Mutlaka. Hı hı. Hı hı.
Hani kendini o şekilde beğenmesi lazım. Bir dönem aynalara küsülüyor zaten.
Hı hı.
Bir sivilce uğruna sokağa çıkılmıyor, okula gidilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
O hatta sınav başarısızlığına kadar yansıyor. Çok enteresan. Hani bakınca yetişkin gözünden evet çok komik şeyler ama ergen için çok çok önemli şeyler.
Tabii.
Bunun uzantısında başka başka merakları da oluyor tabii. Hem sınır aşımı, hani ben nereye kadar ne yapabilirim, ailem nelere izin verir gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da eşcinsel deneyimler. Bu bazen krize sebep oluyor.
Hı hı.
Peki gerçekten her deneyim ileride o kişinin, o ergenin eşcinsel olacağının işareti midir?
Yani kısa bir cevap vermek gerekirse tabii ki değildir. Ama bunu biraz açarsak belki ilk başta e, fiziksel değişimlerden başlayabiliriz.
Lütfen.
E, ergen bu dönemde gerçekten erinlikle başlayan süreçte çok fazla fiziksel değişimden geçiyor ve birdenbire bakıyor ki vücudunda çok garip şeyler oluyor. Hiç alışmadığı şeyler ve eğer bunlar, bunlara öncesinden hazırlanmamışsa, çocukken bunlar ona anlatılmamışsa, ki bu görev yine annelere ve babalara düşüyor ve belki de aslında eğitim sistemine, öğretmenlere düşüyor. Çocuk birdenbire bir, bir, bir travma yaşıyor dediğiniz gibi. Çünkü bana ne oluyor ilk adet döneminde? Düşünebiliyor musunuz? O çocuğa hiçbir şey anlatılmamış ve böyle bir şeyle karşılaşıyor.
Tabii hasta mı oldum, bir şey mi oluyor, ölüyor muyum diye.
Bana ne oldu? E, o, dolayısıyla bu ileride çok e, ciddi hasarlar verebilir. Çünkü e, bunun çok doğal bir süreç olduğu, e, bunu herkesin yaşadığı ve bunun aslında neden iyi bir şey olduğu e, çocuğa açıklanmalı. Çocuk bir beklenti oluşturmalı böylece.
Hı hı.
E, ve bu beklentiyi oluşturduğunda da evet ben bunları yaşıyorum. E, tabii ki bunları bu kadar olgunlukla kabul etmeyecek ama en azından bir beklenti yaşadığı için ona bu süreç daha kolay gelecek. Fakat bu sırada hormonal değişimler de yaşanıyor. O yüzden de hani birdenbire sinirlenir ergenler, ertesi gün gülmeye başlarlar, birdenbire ağlarlar, her şeyi çok güçlü yaşarlar, her şeyi en yoğun halinde yaşarlar. En güzel ilişki benim, ben çok aşık oldum. Bu, bu, bu deyimler hep aslında hem ergenliğin getirdiği o bağımsızlığa adım atma ama hem de aslında biraz da fizyolojik etkenlerin de sonucunda olan şeyler.
Hı hı.
Ve bunların da getirisiyle yeni kazanılmaya başlanan bir cinsellik ve sizin sorunuza gelirse belki de eşcinsel deneyimler.
E bu eşcinsel deneyimler niye oluyor? Çünkü çocuk ergenlikte her şeyi keşfetmek istiyor. Yani keşfetmenin onun için sınırı yok, onları keşfede keşfede öğreniyor. Ve eğer imkanı varsa bazı zamanlarda eşcinselliğe yol açılı, yani eşcinsel deneyimler yaşanabiliyor. Ve belki de bazı zamanlarda da e, çocuk doğru ne nasıl neyin doğru olup olmadığını bilmediğinden dolayı da bunları yaşayabiliyor. Bazen arkadaş gruplarının baskısıyla yaşayabiliyor. Yani bu çok aslında dallanabilen bir durum. Ama çocuk bir eşcinsel deneyim yaşadı diye eşcinsel olacak gibi kesinlikle bir, bir durum yok. Çünkü ortada bir gerçek var ki yetişkinlik e, adım, yani yetişkinliğe varmadan önce o ergenin homoseksüel, heteroseksüel, eşcinsel olup olmadığına dair kesin bir kanı koymak çok yanlış.
Evet, değil mi?
Yani o çok yanlış.
Ailelerin de panik yapmasına gerek yok yani.
Hiç gerek yok. Hani bu demek değildir ki tabii ki hani böyle şeyler olsun olmasın, o tamamen farklı bir konu ama bizim konuştuğumuz şey ergen bunları deneyimliyor diye böyle olacak diye bir şey yok. Bu ergen bu deneyimleyecek, bu anlaşılabilecek bir şey bir ölçüde.
Hı hı.
Ama tabii ki ailenin e, her çeşit yaşanılan şey aslında ailenin biraz da kontrolünde olmalı ki ergenin güvenliği için.
Evet. Bir de ailelerin galiba problem yaşadığı bir şey var. Çocuklarla da ilgili oluyor. Sınır.
Hı hı.
Nerede aileler çok kestiremiyor sınırını. Hani arkadaş mı olmalılar, bir yandan da ürküyorlar ergenlerden.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir anda yanar döner bir karakter var karşılarında.
Tabii, tabii.
Bir anda öfkelenen. Bizim bir hocamız vardı, çok şekerdi. Ee, alanda da çok bilinen biri. Neyse ismini söylemeyeyim şimdi. Ee, tam biz üçüncü sınıftayken falan kızı ergenlik çağındaydı. Kızıyla ilgili bir şeyler anlatırdı. Sonra şey derdi, biz hocam siz ne dediniz peki? Hani çok başka biri olsa müthiş agresyon göstereceği bir duruma. Ay bana ne ya, ergen derdi. Hani hiç üstüne alınmamak lazım aslında, değil mi?
Hı hı. Hı hı hı.
Hani ergen, evet, kişisel almamak lazım, üstüne alınmamak lazım.
Kişisel almamak, evet. Evet.
Çünkü ergen deniyor, her şey deniyor. Annem nereye kadar duracak?
Test ediyor.
Aynen öyle, arkadaşlarını da test ediyor. O yüzden ama yine de ailelerin hani yıkıcı olmadan bir sınırda çizmesi gerekiyor sanırım.
Mutlaka. Yani burada sonsuz özgürlük diye bir şey yok ve çok yanlış, çok yanlış.
O da tehlikeli.
Ama dediğiniz gibi bu çok özel bir denge ve de çok zor bir denge.
Çok.
Yani burada ergenliğin bir geçiş süreci olduğu kabul edilmeli ve ergenliğin bir takım getirileri negatif belki aile olduğu kabul edilmeli. Evet, aniden sinirlenebilir. Evet, belki aşırı tepkiler verebilir. Evet, ailenin sınırlarını zorlayabilir. Anne babayı hor görebilir ama saygısızlık yapmamak kaydıyla bunlar yaşanabilir. Fakat bunlara ben ne yapacağım? Buna ne kadar karışacağım? İşte orada çok önemli bir şey var. Çünkü aslında ergenler ne kadar öyle gözükseler de sonsuz bir özgürlüğü hiçbir zaman arzulamazlar. Çünkü içten içe onlara her zaman belirli bir çerçeve, bir kurallar çerçevesi çizilmesine ihtiyaçları vardır. Çünkü düşünün, bu kadar konuşuyoruz. Ergenlik zaten çok fazla değişimin yaşandığı bir dönem. Ruhsal, duygusal, fizyolojik açıdan ve onların bu kimlik bunalımını, bu kaosunu bir yerde o çerçevelemek için o çerçeveye ihtiyaç var. Ama bu çerçeve nasıl olacak, ne kadar olacak, ne nasıl sınırlar çizilecek?
Bu kültürden kültüre, aileden aileye değişebileceği gibi aynı zamanda ergenin aslında bir şekilde bu bunalımları, bu reaksiyonları yaşamasına da biraz izin de verilmesi lazım. Hani her şeyi birdenbire ketlemek, onu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bu ileride çok daha büyük problemlere yol açabilir.
Ya da ağlama krizleri tutabilir. Ay ne var ki şimdi ağlayacak gibi.
Hı hı.
Hayatın her şey güzel, ne var, niye bu kadar bunalımdasın gibi.
Hı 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 hı.
Bunlar en son söylenecek şeyler herhalde. Ve başka neler öneriler isteyeceğiz ama son bölümde isteyeceğiz.
Tabii.
Siz yurt dışında da yaşadınız. Peki oradaki e, ergen genç nüfusta bakınca ve Türkiye'dekine bakınca ilk gözünüze çarpan fark nedir? Ya da fark var mıdır?
Tabii çok fark var ama şu soruyu şu an sorduğunuzda benim ilk aklıma gelen şey aslında verilen özgürlükler. Yani orada bir çocuğun kendi başına artık çocukluktan ergenliğe geçtiğinde bir e, toplu taşıma aracına binip artık okuluna kendisi gidip kendisi gelip bir yere, hani bunlar aile tarafından ona verilen özgürlükler olarak atfedilirken burada böyle şeyler çok daha geç yaşanıyor. Yani biz klinikten de biliyoruz, e, çocuk on altı on yedi yaşında ve gelebileceği bir çevre, ben getiririm, ben yaparım. Hani anneler babalar kendilerine çok daha fazla o sorumluluğu yüklüyorlar, o bağımsızlığı ona vermiyorlar ya da işte arkadaşlara sinemaya daha gidemez, daha çok küçük, onlarla buluşamaz. Hani bu konularda tabii ki çok genel geçer kurallar yok. Çünkü yaşadığınız çevreye bağlı, ortamın ne kadar güvenli olduğuna bağlı, diğer arkadaşlarının ailelerinin ne, ne derecede izin verdiğine bağlı birçok etken var ama asıl yani genel şemaya bakarsak belki de verilen özgürlükler çerçevesinde bizim ülkemizde o, o özel özgürlükler biraz daha geç kazanılıyor. Özellikle kızlar için tabii.
Hangisi daha sağlıklı sizce?
Dediğim gibi yani kişi bazlı değerlendirmek bunu daha kolay.
Değil mi? <laughs>
Çok çok zor bir şey. Çünkü bir yerde yaşıyor, diyelim ki karşıda başka bir yerde evi var. Okuldan çıkıyor, evine gidecek ama hani karanlıkta bir dolmuş değiştirecekse başka bir şey söylenebilir. Eviyle okulu yakınsa başka bir şey söylenebilir.
Evet, size anlatırken düşündüm de benim çocuğum olsa bilmem ne yapardım. Ben de izin veremezdim herhalde diye <laughs> düşünüyorum. Biz konuşmaya devam edeceğiz sevgili izleyenler ama öncesinde bizim kısacık bir aramız var.